Herkese merhabalar. Oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün The Forest'ın yeni bölümüne karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Bir önceki bölümde yeni yerleşim alanımıza geldik. Burası güzel alan olarak düşünüyorum. Ve buraya güzel bir kale inşa etmek istiyorum. Biraz yol geçen alanı ve bu taraftaki böyle tamamen şu kısımları araştırıp buradan aşağı inme veya mağaralara girme yerlerini keşfedip bu kısmı da bitireceğim. Çünkü ilk o yaptığımız yer yerleşim alanındaki hemen hemen her taraf bitirdik. Ayrıca kazma olmadan inemediğini gördük yani bir şekilde. Tamam. Şuradan suyumuzu içelim. Gerçi bayağı yağmur yağdı ama şu kirli suyumuzu da şuraya koyarsak bu iş biter. Şimdi öbür bölümde bayağı biz şey kestik. Vallahi baksanıza burası bayağı bildiğiniz yol geçen hanı. Patır patır koştura koştura yardıra yardıra gidiyorlar böyle. Veya kirli kaplı olduğumuz için bizi göremiyorlar şu anda. O da enteresan. O da enteresan. Neyse. Alacağız hepsini. Alacağız. Aşağı alacağız. Onlar haddini bilecekler. Şuraya şimdi böyle özel duvar çekerekten kalemimi şöyle güzel bir surlu bir şekilde yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir. Şöyle güzel içine büyük böyle yerleşim alanı kurabileceğim. Şöyle mükemmel. <laughs> Tabii her bir şeyin de pencere istiyorum. Pencere önemli. Şu kısımda kapı olacak. Tamam. Yok, arka kısma kapı koymayacağım. Güzel. Tamam. Demek ki bir tane duvar için 5 tane kütüğe ihtiyacımız var. Pek fazla yeterince kütüğümüz yok. Ama kütüğümüzün olduğu yer var. Yani burası bayağı bir kütüklük alan gibi bir yer. Bu amcamlar yardıra yardıra böyle bitiremediler yani. Koşmalarını bitiremediler.
Oo, orada babaları da koşuyor ama. Yani çok enteresan bir yere geldik. Patır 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 patır. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Bunların derdi ne çok merak ettim ben. Güzel. Ya birader sizin derdiniz ne ya? Şş. Gel buraya. Hayırdır ya? Dur lan dur. Gel gel. Hop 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 hop. Sakin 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 sakin. Oba ne oluyor ya? Aa ne kadar bağırıyorlar. Ha bizim dur sitemiye bitti abi. Sitemiye bitti. Dur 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 dur. Bunlar abi birden kalabalıklaştılar. Gel gel. Lan. Tamam tamam tamam. Tamam sakin sakin tamam. Tamam sakin. Bunlar hakikaten problemliymiş. Öğrendik. Oh. Ben niye bu kadar böyle birden şey oldu? Birden böyle sanki ya adam yürümemeye başladı ya. Enteresan. Dur abi şuraya da bir ateşimizi yapalım. Yalnız iyi savaştık ya.
Şuraya bak ya, kaç tane leş bıraktık yani. Vallahi aşiret savaşı gibi bir şey oldu. Anlamadım, birden böyle adam yavaşladı ya. Dur abi, şimdi ben onlara böyle şunları hepsini bir yakayım. Bir kemiklerini alayım. Güzelcik şöyle kemikten bol bol armor yapalım. Gel. Başka var mı gelecek olan? Şu anda tamamen kemik zırhım. Baştan aşağı. Evet. Kemikler çıkmaya başladı. Gel. Sen şuraya git. Dur. Kemikler doldu. İki tane de burada var. Doldur abi onları da. Gel. Sen de gel. Sen de gel. Hoppa. Headshot. Gel. Gelin arkadaşlar, gelin. Artistler. Böyle aşiretinizi yok ederim sizin aşiretinizi. Bu arada şurayı da unuttuk iyice. Yavaş yavaş buraya da biraz özen göstermemiz lazım. En azından ben bugün burayı bitirmek istiyorum. Şu ağaçların hepsini bir budayalım. Şöyle arkadan başlayalım.
Bu arada karnımızı doyurduk. Yani armor olunca pek fazla bir şey yapamıyorlar ama yani gücüm çok hızlı düştü anlayamadığım kadarıyla. Yani bana vurdukları zaman da galiba enerjim gidiyor. Aslında yani şimdi bakıldığı zaman ok en iyisi gibi gözüküyor. Evet, iyice açıldı önümüz. Bu önemliydi. Vallahi adamların aşiretini temizledim ya. 6 kişiyi. Ya uzun süre yemez artık. Yani gelemezler yani, yemez. Aa, gel arkadaşım gel. Gel ya, öyle çekinme çekinme çekin. O ne? Ne atıyorsun lan? Ne o? Lan adam pimpon topunu yakıp atacaktı kafama ya. Ana adam birden pimpon topunu sallayacaktı kafama ya. O da enteresan. Değil mi? Normal şeyler pimpon topları çıkıyordu zaten. Ama onu yakıp atmak hiç benim aklıma bile gelmedi yani. Bravo. Bravo abi. Yani tebrik ediyorum adama. Tebrik ediyorum abi. Valla. Adam kafama pimpon topu atacaktı ya. Hay bir de yakar mıydı? Beni yakardı valla. Evet abi, bu adam tehlikeli. Doğru. Pimpon topu atan adam tehlikeli.
Ya şöyle bir inşaatımızı yapıyoruz ya. Bir şey bırakmadı rahat. Güzel abi, burası güzel. Burada bayağı bir kemik bulacağım yani. Kemik niye önemli? Böyle seni rahatsız etmemeleri için. Vallahi bitti. Bir şey de kalmadı. Ama sanki şuraya bir kapı yapacağım gibi geliyor. Evet, bence de bir kapı yapmamız şart. Evet. Kapı yapmamız şart. Hı. Şuradaki ağaçları da alacağım şimdi. Hızlı bir şekilde. Bir enerji... Ah, enerji yiyeceğim bitmiş. Ne oldu abi? Ne inmedin ya? Evet, bunlar ince olduğu için iki tane veriyorlar herhalde. Yo, bayağı dört tane verdi ya. Güzel. Şunu da alalım. Ondan sonra bu linki bitirelim. Yüksek bir ihtimalle bu da hani bu ağaçla beraber bu link bitiyor. Pencereler güzel oldu. Oh. Kabak çiçeği gibi de açıldı etraf.
Yani öyle paldır küldür saldır da yapamazlar. Ama bu ne zaman inmiş? Tamam, bir bu arka taraf kaldı galiba. Şurayı da bitirelim. Yetmedi değil mi? Tabii öbür taraftan daha şey yaptıklarımız var, kestiklerimiz var. Onlarla beraber bitmiş olacak. Değil mi? Yollarını değiştirtirim ben böyle adamların. Aldım abi, akıllarını aldım ya. Bak adamlar yolunu değiştirdi. Bak şurada paldır küldür geçiyorlardı. Ne oldu birden? Yolunu değiştirdi. Tabiri caizse bükemediğin ölü öpeceksin. Güzel. İki tane odun da fazladan kaldı. Vallahi burası efsane oldu.
Hemen şu aslında şu kenarlara böyle şey... Ne oldu lan? Artist ne oldu? Ne, kim, ne var? Kim var? Ne oldu? Ne? Yok artık. Ne oluyor ya? Yalnız bağırdı şimdi, arkadaşları çağırdı. Bu kadar bağırmasının da bir anlamı yoktu ama neyse, anlamadım. Heh, şuralara böyle nöbetçi kuleleri dikelim. Yani böyle dışarı çıkıp, yani çok kişi geldikleri zaman dışarı çıkıp riske girmemek için şöyle platformlar kuralım. Dur ya. Şu özel merdivenden yapalım. Hı. Yok, bu olmadı. Bu tarafa doğru verelim reis. Ah, çok çevirdik. Nasıl abi? Güzel oldu bence. Buraya 14 tane istiyor. Yok, platform şeklinde mi yapsaydık acaba? Dur abi, sil bunu. Şimdi bildiğim bir de normal merdiven vardı galiba. Hem platform hem normal merdiven. Hı. Ha şöyle mesela basit merdiven. Dur şu tüyü al. Tüyü al. Oğlum nereye attın ya? Şimdi şöyle mesela. Buna nazaran da bir şuraya bir platform attım mı? Canavarus.
Vallahi bak canavar oldu ha. Heh. Şöyle bir tane daha şöyle bir platform attım mı? Yok, şu platform bu şekilde olacak ama. Ateş yak be. Ben ne ara koydum oraya ya şeyi? Suyu. Hı. Evet, platform bu olacak. Şimdi buradan bir şekilde ben merdivenle inmem lazım. Mesela özel merdivenle. Hı? Yok, illaki platform mu yapıyorsun yani? Ben platform istemiyorum. Değil mi? Platform yaptı değil mi yine? Yok, platform yapıyor. Ya bunun üstüne mesela nasıl çıkabilirim ben? Abi iple çık. Aa, hakikaten iple çıksam. Dur bakayım. Ama yok abi, o da olmadı ya. Şimdi bu kaç mesela istiyor? 11. Ha, öbürsü de 14'tü. Merdiven koy, aynı işe gelecek. Bence merdiven, özel merdivene platform yapmak daha mantıklı geliyor. Tamam, şuradan başla. Şuraya kadar gel. Ondan sonra aşağı in. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Ama yalnız 25 odun istiyor. Yok abi. Bildiğin o zaman şey yapacağız. Platform yapacağız.
12 platformu yapacağız. Sonra burada iple sarkıtmalı bir sistem yapacağız. Heh. Bunu platform yaptıktan sonra mı yapıyormuşuz? Tamam. Bir tane platform buraya. Bir tane platform buraya kuralım. Nerede ya platformlar? Hı. Şöyle tam köşe hizasına. Çapraz, iki tane çapraz da köşelere güzel olur. Kaç tane istiyor? 12, 12, 24. Bence muhteşem. Bu ateşimiz niye sönüyor bizim ya durmadan? Güzel oldu, güzel. Güzel. Bir dahaki bölümde de bunları hallederiz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.